Hazreti Ömer radıyallahu anh deyince aklımıza ne geliyor? Adalet, adalet. Belki Hazreti Ömer'in radıyallahu anh en güzel kıssalarından birisi bu. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Amr bin As radıyallahu anh, Mısır'ın valisi. Peygamber Efendimiz hatta o zamanlarda Mısır'a vali tayin edilmiş. Mısır valisi Amr bin As mescit yapıyor ama İslam'a girenler çoğalıyor ya, mescidin büyütülmesi lazım. Ama ne var? Mescidin hemen yanında bir kafirin arazisi var. Kafirle konuşuyorlar, ikna ediyorlar, şey yapıyorlar. Kafir adam gönlü razı olmadan veriyor onlara. Artık herkes öyle bir baskı, öyle bir şey var ki o bahçeyi alıyorlar. Amr bin As radıyallahu anh onu alıyor. O onun vilayetinde. Şimdi bu adam üzülüyor. Bu adam ağlamaklı halde oradaki adamlar soruyor. Adam Müslüman adam. Oradaki adamlar Müslüman. Başındaki adam yanlış yapsa bile hemen karşı geliyorlar. Yok. Hemen düzeltmeye çalışıyorlar. Kim olursa olsun. Öyle bizim gibi torpilci değiller. O yaptı. Neyse onu seviyoruz. Şu yaptı. Öldürün adamı. Tamam, o sevmiyoruz. Tamam. Bizim gibi değiller. Adam ayırmıyorlar. Yanlış varsa, adaletsizlik varsa, bir kafire bile yapılsa hemen Müslümanlar karşı geliyor. Ya diyorlar sen niye üzülüyorsun? Ya diyor ki yani ben istemeden diyor benim bahçemi şey yaptılar ya. Onu dediler, bunu da kırk taklattılar. Benim bahçemi aldılar. Ben istemiyordum diyor ya kafir adam. Ben diyor oranın diyor mescit olması istemiyorum diyor. Müslümanlara vermek istemiyorum. Ama diyor bir şekilde aldılar benden. Diyorlar sen diyor bu işini burada çözemezsen burada diyor hayatta çözülmez. O zaman diyorlar bunların halifesi var, halifeye git. Ya diyor beni diyor ta nereye Medine'ye götüreceksiniz be, göndereceksiniz. Ben diyor işimi halletmem diyor. Bu adam diyor burada bu kadar askerleri var, ordusu var diyor. Bu kadar hakim olmuş buraya. Bu adam işimi halletmiyorsa bunların ta Medine'deki halifesi nasıl bu işi halledecek? Adam inanamıyor tamam bu işe. Ya sen git oradaki Hazreti Ömer radıyallahu anh adaletli adam. Sen git derdini anlat. Vallahi sana yardım eder ya. Bunu ikna ediyorlar. Ta oradan Mısır'dan yola düşüyor Medine'ye. Hazreti Ömer'i ziyarete geliyorlar. Diyorlar ki hal mesele böyle. Sizin halifeniz nerede? O bekliyor ki böyle saraylar. Nerede bu adamlar oturuyorlar? Diyorlar bak köşede ağacın altında yatıyor. <laughs> Köşede ağacın altında kaylule yapıyor. Öğle uykusu sünnettir bu. Öğle ikindi arası böyle bir saat 45 dakika yarım saat yatmak sünnettir. Gecenin 2-3 saatine denktir o uyku. Peygamberin sünneti. Ömer radıyallahu anh yatıyor ama yatması bile heybetli. Adam böyle titriye titriye bakıyor, bu adam heybetli. Yanaşıyor Hazreti Ömer radıyallahu anh'a. Ya diyor ki hem ümit var hem de yok ya. Bu yatan adam mı diyor. Koskoca orada vali. Bu mu diyor yani benim işimi halledecek. Ha, inanamıyor tamam. Ama diyor buraya kadar gelmişim. O ara Hazreti Ömer kalkıyor. Diyor ki bir derdin mi var diyor, anlat. <laughs> Diyor ki vallahi diyor hal mesele böyle. Ben diyor istemeden diyor senin diyor oradaki valin diyor benim şeyimi aldı. Hala inanamıyor ha, bu adamın benim işimi çözeceğine. Tamam, ağacın altında yatan bir adam yani. Nasıl benim işimi çözecek?
Diye bakıyor kafir. Kemik alıyor oradan. Tırırt, hemen yazıyor. Al diyor bunu ona ver. Tekrar yatmaya devam ediyor. <laughs> Alıyor. Bak diyor demedim mi ya? Kendi kendine yolda gelirken. Demedim mi ya? Boşuna geldim buraya. Al bana kemik verdi. <laughs> Tamam kemik verdi bana. Bir şey karaladı üzerine. Ah ben yine işim çözülmeyecek. <laughs> Giderken böyle işte kendine kıza kıza demedim mi keşke gelmeseydim ya bunlar beni kandırdı. Boşuna da oradan bıraktık işte malımızı mülkümüzü aylarca geldik. Neyse diyor gitti inanmıyor tamam o kemiği de vermeye korkuyor. Sıkıyorsa valiye ver. Aa sen bizi şikayet eden. O tehlike de var. Oradaki Müslümanlar diyorlar hayırdır gitmedin mi? E gittim diyor. Bir şey oldu mu? Yok olmadı. Nasıl olmadı ya? Sen diyor Hazreti Ömer'e gideceksin. Müslümanlar biliyorlar Hazreti Ömer'i. Sen diyorlar Hazreti Ömer'e gideceksin de o bir şey yapmayacak. Ya valla diyor bana bir kemik verdi diyor. Ha burada. <laughs> Ha kemiğe bakın. Bir şeyler yazdı diyor işte ben de anlamıyorum. Ha diyor git ha işte onu ver valiye. Ya ne olacak? Ya ver karışma sen ya. Gidiyor valiye diyor ki hal mesele böyle. Ben diyor tamam arazimi aldınız ama razı değilim ya istemiyorum ya. Beni diyor zorla ikna ettiniz. İstemiyorum. Diyor ben diyor mecbur diyor Medine'ye gittim. Allah kalktı ayağa. Nereye gittin nereye gittin? Amr bin As. Medine'ye gittim. Rengi değişmeye başladı. Kime gittin? Hazreti Ömer'e gittim. Ne oldu? Bana bu kemiği verdi. <laughs> Bir alıyor kemiği. Kemiğin üzerinde o olan yazıyı okuyunca hemen diyor bunun emre diyor tamam Amr bin As. Hemen mescidi yıktırın araziyi geri verin buna. Ulan ne oluyor lan bunlara? Nasıl bir emir komuta bu? Tamam şaşırıyor kafir. Ondan sonra peki kemikte ne yazıyor Mehmet? Ben Nuşirevan'dan az adaletli değilim. Ondan daha adaletliyim. Ben Nuşirevan'dan az adaletli değilim. Ondan daha adaletliyim. Rengi değişiyor tamam rengi değişiyor. Düşünün mescidi yıktırıyor geri veriyor korkudan anında o gün. Peki o sözün aslı nerede? Amr bin As oranın valisi ve Ömer radıyallahu anh. Bunlar ticaret için ta eski İslam'a girmeden önce İran tarafına gidiyorlar. Ticaret yapmaya işte koyundur, keçidir, devedir, eşektir, attır böyle ticaret yapıyorlar. İran'da konaklarken İran'ın da bir kralı var. Nuşirevan. Adaletli o da ha. Kafir adam ama adaletli. Peygamber Efendimizin kafir olarak öldüğüne üzüldüğü adamlardan birisi. Kafir olarak öldüğüne üzüldüğü adamlardan birisi. Adam çok adaletli. Nuşirevan'ın beldesinde onun işte ülkesinde adam kral. Ama çocuğu babasına çekmemiş. Çocuğu hırsız. Eline geldiği zaman babası da babasına güveniyor, babasına dayanıyor. Oradaki vezire mezire dayanıyor. Kocaman adamlara dayanıyor. Milletin malını alıyorlar, altınlarını alıyorlar, mülklerini alıyorlar. İşte öyle kendi kafalarına göre asıp kesiyorlar. Niye? Kralın oğlu ya babasına güveniyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh cahiliye zamanında, bakın bu olay cahiliye zamanında yaşanmış. Amr bin As radıyallahu anh beraber Orada konaklarken Nuşirevan'ın oğlu ve 2-3 tane böyle züppe artist adamlar geliyorlar. Bunlara malını mülkünü tapur tupur alıyorlar, gasp ediyorlar. Bunlar da bir şey yapamıyorlar. Bunlar üzgün. Hancı bakıyor bunlara. Ne oldu, niye üzgünsünüz diyorsunuz? Vay diyorlar, biz ta nereden geldik buraya, biz ticarete. Ama diyor bu adamlar diyor bu tipte bizim diyor mallarımızı gasp ettiler. Ha diyor, böyle böyleler miydi? Evet. Bu hancı anlıyor. Ha, bunlar artist Nuşirevan'ın oğlu ve onun adamları. Anlıyor bunu. Diyor ki bizim kralımız adildir. Hazreti Ömer'e söylüyor oradaki hancı. Filanca gün diyor halka çıkar ve halkın derdini dinler. Adaletsizlik bir şey gördüğü zaman mutlaka diyor ona sahip çıkar. Ha öyle mi? Öyle. Gidiyorlar. İranlıların ve Arapların dili ayrı. İranlılar artık ne konuşuyor bilmiyorum. Bizimkiler Arapça konuşuyor. Oraya gidiyorlar. Vezir soruyor. Niye geldiniz? Diyorlar ki biz böyle böyle. Anlatın derdinizi. Derdini anlatıyorlar. Kralın veziri. Eyvah diyor, bunların mallarını bunlar anlattığına göre bizim diyor kralımızın diyor çocukları çaldı. Bu vezir işi çakıyor. Diyor ki ben diyor şimdi Nuşirevan'a bunların anlattığını doğru tercüme etsem bu diyor bizim dostumuz. Kralın oğlu. Kellesi gitti. O zaman diyor ben krala başka bir olay gibi aktarayım ki kralın oğlunun kellesini kurtarayım. Bak vezir bunu ayarlıyor, vezir. Vezir başka bir şekilde çeviriyor. Nuşirevan diyor ki bunlara dinliyor. Böyle mi diyor? Bunlara şu kadar şu kadar şu kadar kese altın verin gönderin. Alıyorlar tabii, mutlular. Kese altın alıyor. Ne oldu? E diyor böyle böyle diyor bize koyun işte koyunların şey kadar bize altın verdiler. Diyor ki vallahi diyor bu işte bir iş var. Gelin bakayım benimle diyor hancı. Bu işte bir iş var. Bizim kralımız böyle bir şey yapmaz. Hırsızın kellesini koparır. Gelin diyor bakalım benimle. Hancı alıyor Hazreti Ömer'le Hazreti Amr bin As'ı, gidiyorlar Nuşirevan'a. Ey Nuşirevan diyor. Sen diyor hırsızların kellesini koparan adamken hırsızlığı senin oğlun yapıyor. Onun kellesini koparmıyorsun, torpil yapıyorsun. Sen diyor adil bir devlet reisi değilsin diye. Hancı herkesin gözü önünde adama haykırıyor. Tabii Nuşirevan anlamıyor. Ondan sonra bir araştırıyor, gerçek ortaya çıkıyor. Diyor ki bunları diyor mallarını geri verin. İşte koyundur artık ne gasp edildiyse. Diyor ki sen diyor bizim ülkenin diyor bu beldenin sağ kapısından doğu kapısından çık. Sen diyor bizim beldemizin batı kapısından çık. Hazreti Ömer Hazreti Amr bin As'a sen o kapıdan, sen bu kapıdan. Bunlar çıkıyorlar. Hazreti Ömer bir kapıdan çıkıyor. Bakıyor vezir asılı kapıda. <laughs> Hazreti Amr bin As diğer kapıdan çıkıyor. Bakıyor oğlu asılı kapıda. <laughs> Oğlu asılı. Bunu ne zaman yaşıyorlar? Cahiliye zamanında. Yani Nuşirevan adaletli, kendi oğlu yaptı. Kendi oğlunu kapıya astırdı görsünler diye. Vezirini de diğer kapıya astırdı. Peki kemikte ne yazıyordu? Hazreti Ömer ne diyor Amr bin As'a? Bak diyor aklını başına topla. Ben diyor Nuşirevan'dan az adaletli değilim. Yani ne demek bu? Gelirim seni kelleni kopartırım diyor. <laughs> Yani Hazreti Ömer.
Rengi değişiyor, tamam. Biliyor Amr bin As. Kimse anlamıyor olayı. Ya ne yazıyor burada be, bir kelimeyle koskoca valiyi dize getiriyor. İşte bu yazıyor. Bunun temeli var. Hazreti Ömer öyle bir adam. Allahu Teala onların kıymetini bilmeyi bizlere nasip eylesin.